Ya oksijen yerine azot yaşamın kaynağı olsaydı? Dünya tamamen farklı bir gezegene dönüşürdü. Soluduğumuz hava %78 azot olduğu için insanlar değil, azotu enerjiye dönüştürebilen canlılar evrimin merkezinde olurdu. Akciğer yerine azot dönüştürücü organlara, kan yerine azot taşıyıcı plazmaya sahip yaratıklar ortamın normali olurdu. Ateş, bugünkü gibi yanamaz. Enerji üretimi için kimyasal reaksiyonlar sessiz ve soğuk gerçekleşirdi. Metalürji, yemek pişirme, ısınma, hepsi başka prensiplerle kurulurdu. Bitkiler bile farklı olurdu. Klorofil değil, azot bağlayıcı pigmentler doğayı mavi mor tonlarına boyardı. Şehirler düşük oksijenli atmosferde çalışacak şekilde tasarlanır. Motorlar, fabrikalar ve teknolojiler tamamen farklı enerji döngüleri üzerine kurulurdu. Ve insanlık, bugünkü formumuzla hiç var olmayabilirdik. Belki de yerimizi azotu yakıt gibi kullanabilen bambaşka bir akıllı tür alırdı. Peki, yaşamın temel elementi değişseydi, biz hala biz olabilir miydik?